Selam küre dünyanın sakinleri. Bugünkü videomuzda, düz dünyacıların elinde patlayan deneyden ve durum cayrosundan bahsedeceğiz. Jiroskopun çalışma prensibi ve genel özelliklerinden ilk videoda bahsetmiştik. Eğer izlemediyseniz, o videoyu da izlemenizi tavsiye ederiz. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Detaylara girmeden önce, düz dünyacıların elinde patlayan deneyden bahsedecek olursak. Düz dünyacıların kullandığı durum cayrosu ile dünyanın dönüşü ölçülebilir mi? Cevap:
Hayır! Hayır, olamaz!
değil. üç saat, yirmi üç saatte o cihazı çalıştırsanız, dünyanın dönüşünü belirleyemezsiniz. Çünkü içinde bir düzeltme mekanizması mevcut. Şimdi detaylara geçelim. Hazırsanız, düzcülerin elli bin liralık deneyini özenle patlatalım. Durum cayrosu, uçaklarda kullanılan göstergelerden en önemlilerinden biridir. Durum cayrosu, üç düzlemin hepsinde hareket serbestliğine sahip dikey bir dönüş eksenine sahip jiroskoptan oluşur. Doğal bir ufuk mevcut olmadığında, örneğin bulut içinde uçarken, uçağın durumunu gösterir. Durum cayrosunun içindeki jiroskop, uçak eksenine dik olarak yerleştirilmiş durumdadır. Jiroskop, daha önceki videoda anlattığımız rigidlik özelliğine sahip olduğundan, dik konumunu koruma eğilimindedir. Bu durumda bir nevi, jiroskopumuz sabit, uçağımız ise yaptığı manevralarda sanki bu sabit jiroskop üzerinde iki boyutta hareket ediyormuş olacaktır. Bu manevraları algılamak için de durum cayrosu etrafında, gimbal adında halkalar yer alır. Jiroskop dönüş ekseni, dünyanın merkezine referansla dikey tutulur ve dönüş eksenine doksan derece konumlandırılmış bir çubuk suni ufku temsil eder. Düz dünyacıların patlayan deneyinde yer alan, hava ile çalışan durum cayrosundan kısaca bahsedecek olursak. Bu tip durum cayrosu, genellikle hafif ticari uçaklarda veya ticari uçaklarda yedek bir gösterge olarak kullanılmaktadır. Bir vakum pompası çalıştırıldığında, alet kasasından ve cayro muhafazasından havayı tahliye eder. Enstrümanın içinde bir basınç azalması yaratır ve çevredeki atmosfer enstrümana girer. Hava daha sonra kanallardan geçerek jiroskopa gelip çok yüksek devirlerde dönmesini sağlar. Şimdi buraya çok dikkat edelim. Daha sonra bu hava, jiroskop kasasının altında yer alan dört adet port aracılığıyla tahliye edilir.
Portları kısmen kapatan iki tane hareketli kanat ise, jiroskopu daima yere dik konumda tutmak için düzeltme hareketini sağlar. İngilizce'de bu düzeltme mekanizmasının adı, Pendulum Vane. İşte düz dünyacıların deneyini patlatan mekanizma bu hava valfi ve kanatlardır. Düzeltme mekanizması, jiroskop muhafazasının alt tarafına tutturulmuş iki adet kanattan meydana gelir. Bir kanat, jiroskopun eğim eksenine paralel, diğeri ise jiroskopun yuvarlanma eksenine paraleldir. Jiroskop ünitesinin yanlarında, her bir kanadın altında bir tane bulunan dört adet hava portu vardır. Jiroskop döndürüldükten sonra emme havası, bu portlardan boşaltılır ve zıt hava akımlarının reaksiyonu, ünite gövdesine bir kuvvet uygular. Kanatlar, yerçekiminin etkisi altında her zaman dikey konumda asılır kalır ve portlardan gelen hava akış miktarını belirler. Jiroskop dik konumdayken her port eşit miktarda açıktır. Böylece hava reaksiyonları eşittir ve kuvvetler dengededir. Bununla birlikte, jiroskopun dönme ekseni dik konumdan kaydırılırsa, bir eksendeki kanat çifti dikey konumda kalır ve böylece zıt bağlantı noktası tamamen kapalıyken diğer port açık kalır. Tamamen açık porttan atılan havanın ürettiği artan reaksiyon kuvveti, jiroskop gövdesine dik yönde bir tork uygular. Bu nedenle, devinim yasasına göre eğim etrafında döner. Portların hepsi tekrar eşit açık konuma gelince, eşit reaksiyon kuvveti uygulanır ve jiroskop dikey konuma gelmiş olur. Sonuç olarak, gyro daima yere göre dik konumda olacaktır ve ne dünyanın dönüşü ne de uçağın hareketi sonucu oluşacak ufuk çizgisindeki sapma belirlenebilecektir. Zaten bu sistemin amacı bu sapmaların önüne geçmektir. Eğer durum gyrosunda bu düzeltme mekanizması olmasaydı, gerçekten de uçak mesafe kat ettikçe, dünyanın eğiminden dolayı, ufuk çizgisi sapmaya başlayacaktı. Çünkü daha önce de belirttiğimiz gibi jiroskop, konumunu koruma eğiliminde olduğundan, eğimli bir yüzeyde uçtukça ufuk çizgisini yanlış göstermeye başlayacaktı cihaz. Örneğin, enlemler arası mesafe yüz on bir kilometre olduğundan, yaklaşık sekiz yüz otuz kilometre hızla giden bir uçakta sekiz dakikada, ufuk çizgisi bir derece sapma gösterecekti. Ama sağ olsun bilim adamları düz dünyacı olmadığından, bunun giderilmesi için gerekli ilk düzeltme sistemlerini, bin dokuz yüz kırk altı yılına ait bu patentte detayları ile ortaya koymuşlar. Durum gyrosu üreten bir firmaya ait bu cihaz kılavuzunda da, düzeltme mekanizmasından ve özelliklerinden bahsetmektedir görüldüğü üzere. Şimdi de düzeltme mekanizmasının kendisini, gerçek bir durum gyrosu üzerinde görelim. Daha önce de belirtildiği üzere, jiroskopun içinde bulunduğu muhafazanın hemen altında konumlanmış bu kanatlar net olarak görülmektedir.
Düz dünyacıların elli bin liralık deneyi de böylece ellerinde patlamış oluyor. Düz dünyacılar, kendi videolarını patlattığım bu videoyu uzmanlara göstereceklerini söylemişlerdi. Hodri meydan. İster elinizdeki durum cayrosunun üretici firmasına, ister de satın aldığınız yerdeki mühendislere, cihazın içinde bir düzeltme mekanizması olup olmadığını sorun. Veya elinizdeki cihazı açıp bir düzeltme mekanizması olup olmadığını kendiniz kontrol edin. Bir sonraki videoda ise düzeltme mekanizmasına ait videolar yer alacak. Takipte kalın. Son olarak, hazır deneyinizde patlamışken, cihaz artık bir işinize yaramayacak. Yol yakınken şansınız varsa cihazı iade edip, paranızı kurtarmaya bakın. Olmadı, canınız sıkılınca, artık evde cihazı çalıştırıp oynarsınız.